Arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz ama pelerin nasıl alınır? Şimdi ilk olarak iki tane pelerin alma yerimiz var. İlk olarak şuraya çıkalım. Şöyle çıkalım, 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 çıkalım. Buradan aşağı iniyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. İnelim. İnebilirsem tabii. İniyorsunuz aşağı. Burada 50 bin dolarınız varsa buradan şu arkamda gördüğünüz daha dikkatli şey göstereyim. Bu pelerini alabilirsiniz. Şimdi ikinci pelerin alma yerimize gidelim. Şimdi hemen çık çık çık. Bu arada bilmeyenler için burası Deniz Kalesi, onu da söyleyeyim. Şimdi buradan çıkalım çıkalım. Heh, hem de şansıma boss da var. Şu boss'u öldürüyorsunuz. Ben öldüreyim. Size inanın diye öldürüyorum boss. Hemen çıkmayabilir yani boss. Boss'u öldürdünüz diyelim. O güçlü olan boss var bir tane. Bunu öldürdükten sonra geliyor. Ama bunu öldürdükten sonra o boss gelmeyebilir. Yani onun da bir şansı var. Tutturursanız, ben bir kere tutturmuştum. Ama yenemedim boss'u. Tutturursanız böyle o boss'u yendiğinizde pelerin düşme olasılığı geliyor. Mesela ben şimdi öldürdüm. Gelmedi. Yani böyle oluyor arkadaşlar. Böyle bu pelerini aldığınızda ne işe yarıyor diye sorarsanız daha güçlü oluyorsunuz. Bu işe yarıyor. Videomuz bu kadardı.